Evet, bakalım çocukların ne reaksiyon gösterecek. Ne? Hiçbir şey verme. Hiçbir şey verme.
Abi çok güzel köpeklerim var. Maşallah futbol da güzel. Çok güzel. Çok güzel.
Yok oğlum, yok yok yok. <coughs> Dışarıdakilerin böyle tepki veriyor da. Hey! Susun bakayım. Ne oldu oğlum? Ne ikide bir abi, ne ne? Ne söylüyorsun, ne diyorsun?
O küçük kaç para?
Ne? Oğlum ben seni duyamıyorum.
Sana kaç T L para? Tamam tamam. Hayır
Ya tamam oğlum, tamam tamam tamam. Tamam oğlum, tamam.
O küçük kaç para köpek? He, şu.
He.
O kaç para?
Bunlar satılmıyor.
Bir
Bunlar satılmıyor.
Bakıyoruz.
Yok. Hadi gidin. Ya insanlar da full tepkili. Hey! Uzaklaş oradan. Uzaklaş lan! Beni oraya getirme. İnsanlar böyle tepki gösteriyor da. Tabii içeri geldikleri zaman değişiyor durumu oğlumuzun. O zaman öyle olmuyor. Ama dışarıdaki insanlar öyle yapıyor. İçeri geldikleri zaman havalamıyor, hırlamıyor da. Ama dışarıdakilerden, içeridekilerden onu görüyor. Alan koruma. Aynen orada olduğu gibi. Bak beni oraya getirme çocuk bak. Kulaklarını çekerim ha. Hadi, hadi. Hep çocukları biraz şey.
Yani içerideki insanlara bir şey yapmıyor. Alana girdikten sonra bir sıkıntı yok. Ama dışarıdakilerin tepkili. Ha, bu da normal yani. Çünkü içeriden öyle görüyor. Alan koruma. Çünkü hepsi yapıyor. O da öyle. Yani sürüden görüyor kendisini ve burayı koruyor artık.